Hudutsuz Sevda yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Halil İbrahim, Zeynep için dünyayı yakar diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Hudutsuz Sevda son bölümde mükemmel sahneler izledik. Halil İbrahim'in Zeynep'e olan aşkına şahit olduk. Halil İbrahim'in geri dönüşü muhteşem oldu. Artık Kaan ve Halil İbrahim çatışmasının vakti geldi. Kaan öyle bir dayak yiyecek ki rezil olacak. Kaan, Halil İbrahim'i yenemeyeceğini anlayınca onu ailesiyle vurmak isteyecek. Kaan'ın hedefi Zeynep olacak. Fakat Halil İbrahim, Kaan'ı doğduğuna pişman edecek. Halil İbrahim, Zeynep konusunda asla taviz vermeyecek ve İskender ve Kaan'ı paket edecek. Kaan en sonunda pes edecek çünkü Halo onu mahvedecek. Didem'in Kaan ile işbirliği yaptığını öğrenen Halil İbrahim onun da cezasını kesecek. Didem ağlayarak gitmek zorunda kalacak. İskender, Halo'ya kaybetmenin acısını içine sindiremeyecek. İskender kalleşçe bir şey yapacak. Maalesef dizimizde sürpriz bir isim ölecek. İşte bu anlar İskender'in bitişi olacak. Çünkü artık Halil İbrahim taş üstünde taş bırakmayacak. Hudutsuz Sevda dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni analiz videomuz kısa sürede karşınızda olacak.